Türkiye'nin dört bir yanından gelen mali müşavirler, merhaba, hoş geldiniz. İşimizden memnun muyuz? Evimize gidebiliyor muyuz? Tatil yapabiliyor muyuz?
Ne istedik? İnsanca yaşamak istiyoruz dedik. Ne istedik? Sorunsuz çalışan bir sistem istiyoruz dedik. Beyan ve bildirimlerin sadeleştirilmesini istedik. Ölçüsüz iş yüküne son verin, tükeniyoruz dedik. Yeşil pasaport istedik. Hak ettiğimizi söyledik. Meydanlardayız. yüz otuz bin meslek mensubunun, stajyerlerimizin, çalışanlarımızın, ailelerimizin, bir milyon dolu yüreğin sesi olarak meydanlardayız.
Ey Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek, sesimizi duy.
Kendi emeğimizin bedelini kendimiz belirlemek istiyoruz. Haklı taleplerde bulunduk. Siz cezalarla cevap verdiniz. Enflasyon olduğu için verdiğimiz bir beyannamede enflasyonu düzeltmeye çalışacağız bilanço vererek. Geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi uygulanabilir mi? Uygulanabilir mi? Uygulanabilir mi?
Hayır!
Biz fedakarlıklarla çalıştık. Haklı taleplerde bulunduk. Bıçak kemiğe dayandı. Artık bu çığlığa, bu sese kulak verin.